Kled'in yetenekleri bedelsizdir. Kled'in pasifi Ödlek Kertenkele Skaarl. Kled'in oyunda binekli ve bineksiz olmak üzere iki modu vardır. Binekli halinde Kled'in bineği Skaarl, Kled yerine hasar alır. Canı tükendiğinde Kled onun üstünden iner. Bineksiz halinde Kled ayı oltası yeteneğini değiştirir. Rakip şampiyonlara doğru ilerlerken hareket hızı kazanır ve saldırılarıyla rakip şampiyonlara yüzde seksen hasar verir. Kled şampiyonlara saldırdığında on beş, destansı canavarlara ve yapılara saldırdığında beş, minyon biçtiğinde dört ve şampiyon alt ettiğinde yirmi cesaret kazanır. Azami cesaret biriktirdiğinde Skaarl'ın ilk seviyede yüzde kırk beş, son seviyede yüzde yetmiş beş canıyla yeniden bineği olmasını sağlar. Bu otuz saniyede bir gerçekleşebilir. Skaarl ilk seviyede dört yüz, son seviyede bin beş yüz elli artı Kled'in ilave canının yüzde yüzüne sahiptir. Kled bineğinden indiğinde tüm kitle kontrolü etkilerinden arınır ve kısa süreliğine hedef alınamaz hale gelir. Q yeteneği ayı oltası. Binekli halinde Kled fiziksel hasar veren ve isabet ettiği ilk rakip şampiyona veya büyük orman canavarına takılan bir ayı oltası fırlatır. bir nokta yetmiş beş saniye boyunca oltanın takıldığı rakibin yakınında durursa oltaya asılarak hedefe fiziksel hasar verir, onu kendisine çeker, bir buçuk saniyeliğine yüzde kırk yavaşlatır ve ona beş saniyeliğine yüzde kırk etkili ağır yara uygular. Bineksiz halinde Kled tüfeğini ateşleyerek fiziksel hasar verir ve patlamanın şiddetiyle geri uçar. İlkinden sonraki saçmalar daha az hasar verir. Bir rakip şampiyona veya destansı canavara isabet eden her bir saçma cesaret yeniler. Kled oltanın takıldığı rakibe yönelik gerçek görüş elde eder. W yeteneği Vahşet Sevdası. Yeteneğin sadece pasif özelliği var. Kled'in bir sonraki saldırısı dört saniye boyunca veya dört saniyeliğine yüzde yüz elli saldırı hızı sağlar. Dördüncü saldırı fazladan yirmi artı hedefin azami canının belli bir yüzdesi kadarına eşdeğer miktarda fiziksel hasar verir. E yeteneği Yardır. Kled ileri atılarak deşip geçtiği rakiplere fiziksel hasar verir. Ayrıca minyonları ve küçük canavarları kendine doğru çeker. Bu yetenek bir rakip şampiyona veya büyük orman canavarına isabet ederse Kled bir saniyeliğine yüzde elli hareket hızı kazanır. Ve aynı hedefi bir kez daha deşip geçmek için yeteneği üç saniye içinde yeniden kullanabilir. Bu yetenekle deşip geçtiği rakiplere yönelik gerçek görüş kazanır. Kled'in ulti yeteneği Hücum! Kled belli bir bölgeye doğru hücuma geçerek arkasında takım arkadaşlarının hareket hızını arttıran bir iz bırakır. Hücum ederken ve sonraki iki saniye boyunca kalkan kazanır. Skaarl karşılaştığı ilk rakip şampiyona toslayarak ona hedefin azami canının belli bir yüzdesi kadarına ve kat edilen mesafeye bağlı olarak fiziksel hasar verir ve onu kısa süreliğine geri savurur. Hasar, hareket hızı ve kalkan miktarı üç saniye boyunca hücum edildikten sonra azami değerlerine ulaşır.